Arkadaşlar merhabalar. YAKUP DENİZ Hac Şeytan Taşlama videosunda ilk itirazı olarak Hac suresi 27. ayette belirtilen Diyanet'in Türkçe mealini eleştirmektedir. Ayetin meali şöyle. İnsanlar arasında haccı ilan et ki gerek yaya olarak gerek uzak yollardan gelen yorgun develer üzerinde sana gelsinler. Tabi bu ayeti bazı müfessirler ve ilahiyatçılar gibi Mustafa İslamoğlu ve Edip Yüksel'in bu meali eğip bükerek zamana uyarlayıp sahtekarlık yapıyorlar diyor. YAKUP DENİZ hatta ellerinden gelse otobüsle, uçakla hacca gelin diye değiştireceklerini sözlerine ekliyor. Arkadaşlar, Kur'an meallerinde böyle hatalar görülmektedir. Kur'an Arapçasını bilmeyenler meallerde bu hatayı yaptıkları gibi geleneksel mealleri kolaycılığa kaçarak benimseyenler bu Kur'an meallerini ve Kur'an meallerini bu gerçeği bilmesine rağmen işine geldiği için bilerek sürekli bu hataya düşen YAKUP DENİZ gibi Arapça bilmeyen ve aynı zamanda Arapçasını incelemeyip sadece mealler üzerinden Kur'an'ı eleştirenler de bu hataları tekrarlamaktadırlar. YAKUP DENİZ aslında her zaman olduğu gibi Hac suresi 27. ayetin önü ve arkasına bakmaksızın mal bulmuş mağrubi gibi yorumunu yapmaktadır. Hac suresi 26, 27 ve 28. ayetin meali şöyledir. Biz vaktiyle İbrahim'e Beytullah'ın yerini belirlediğimiz zaman şöyle demiştik. Sakın bana hiçbir şeyi ortak koşma ve benim mabedimi tavaf ederken kıyamda, rükuda veya secdede olarak ibadet edenler için tertemiz tut. Hem bütün insanları hacca davet et ki gerek yaya gerek uzak yollardan gelen yorgun argın develer üzerinde sana gelsinler. Gelsinler de bunun kendilerine sağlayacağı çeşitli faydaları görsünler ve Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği kurbanlık hayvanları belirli günlerde Allah'ın adını anarak kurban etsinler. Siz de onların etinden hem kendiniz yiyin hem de yoksula ve fakire yedirin. Görüldüğü üzere bu ayetlerde yaklaşık 3-4 bin yıl önce Hz. İbrahim'e verilen bir emir söz konusudur. O dönemde en yaygın olan binit develer olduğu için ona vurgu yapılmış olması doğaldır. Ayette develerin yanında yayalara da yer verilmiştir. Çünkü bazı kimselerin devesi olmayabilir veya deveye binmeye ihtiyaç duymayacak kadar Kabe'ye yakın olabilir. O günkü şartları göz önünde bulundurmamak büyük bir gaflet ve cehalettir. O devirde gemi de vardır, ondan da söz edilmemiştir. Hz. Nuh'tan beri insanlık camiasında bilinen gemilerden söz edilmemesi, gemilere de binip haccı ziyaretinizi yapın denilmemiş olmasını, haşa Allah'ın gemilerden haberdar olmadığını kim söyleyebilir? Halbuki Kur'an'da defalarca gemiden bahsedilmiş ve Allah'ın kudret mucizelerinden biri olup insanlara hediye edilen bir nimet olduğuna defalarca vurgu yapılmıştır. Hacla ilgili ondan söz edilmemesi, varlığından habersiz olunduğu için değil, onun yaygın bir ulaşım vasıtası olmamasından kaynaklanmaktadır. Daha 100 yıl öncesine kadar varlığı söz konusu olmayan, özellikle İslam aleminde yaygın bir ulaşım vasıtası olarak kullanılması kabaca 100 yıldan da az olan bugünkü ulaşım vasıtalarından nasıl söz edilebilirdi ki? Bırakın Hz. İbrahim devrinde, Hz. Muhammed devrinden itibaren yaklaşık 14 asır boyunca taksi, otobüs, uçak gibi ulaşım vasıtalarından eser yok iken uçağa binerek hac yapınız, klimalı arabalarla hacınızı yapın denseydi bunun hikmetle bir alakası olur muydu? Allah'ın bu emrine muhatap olan insanlar bunun ne demek olduğunu anlayabilirler miydi? Burada Yakup Deniz'in görmediği asıl çarpıcı ve bir önceki ile tezata düşen meal daha dikkat çekicidir. Düşünebiliyor musunuz? Atatürk ve siyasetle uğraşmaktan asli görevini layıkıyla yerine getiremeyen Diyanet, Hac suresi 27. ayet mealinde büyük çelişki ve şaşkınlık içinde kalmıştır. İnternette kuranmeali.com'da göreceğiniz üzere Diyanet İşleri eski meali şöyledir. İnsanları hacca çağır, yürüyerek veya binekler üstünde uzak yollardan sana gelsinler. Diyanet İşleri'nin yeni meali de şöyledir. İnsanlar arasında haccı ilan et ki gerek yaya olarak gerek uzak yollardan gelen yorgun develer üzerinde sana gelsinler. Diyanet Vakfı meali ise insanlar arasında haccı ilan et ki gerek yaya olarak gerekse nice uzak yoldan gelen yorgun argın develer üzerinde diye devam etmektedir. Oysa Atatürk'ün Kur'an'ın Türkçe mealini yaptırdığı ve 1942'de vefat eden Elmalılı Hamdi Yazır'ın bu ayet ile ilgili orijinal meali şöyledir. İnsanları hacca çağır, yürüyerek veya incelmiş binekler üstünde uzak yollardan her derin vadiyi aşarak sana gelsinler. Yani Diyanet Elmalılı Hamdi Yazır'ı önce taklit etmiş, sonra tekrar geleneksel zihniyete dönmüştür. Muhammed Esed'in Hac suresi 27. ayet açıklaması şöyledir. Lafzen insanlar arasında haccı duyur ayetini müfessirlerin çoğu bunu Allah'ın Hz. İbrahim'e yönelttiği buyruğun bir devamı olduğunu söylemişlerdir. Ama bazıları, özellikle Hasan Basri, bu pasajın Peygamberimize hitap ettiği görüşündedirler. Müfessirlerin bazıları uzun ve yorucu yolculuklara dayanma yeteneğinden ötürü buradaki çevik binekin deve olduğu yolundaki görüşü benimsemişlerdir. Oysa klasik Arapçada demmerahu yahut edmerahu fiilleri sadece deveyle ilgili olarak değil, atla ilgili olarak da kullanılmakta ve bineği talim yaptırdığı ve yarışa ya da savaşa hazırladığı anlamına gelmektedir. Bunun içindir ki damir sıfat ismi özellikle yukarıda olduğu gibi ricalen yani yaya ifadesiyle karşıtlık içinde kullanıldığı zaman çeviklik yahut daha uygun bir ifadeyle hız yapmaya müsait anlamına gelmekte ve çıkarsama yoluyla hızlı yol alan her türlü ulaşım aracı için kullanılabilmektedir. Mustafa İslamoğlu Hac suresi 27. ayet açıklamasını şöyle yapmıştır. Damir her türlü bineğin uzun yol yeteneğini ve dayanıklılığını ifade eden bir isim sıfat. Müminleri hacca teşvik amacı taşır. Kur'an'da fecr tarihten farklı olarak yalnızca fiziki yol için kullanılır. Şimdi gelelim Hac suresi 27. ayetin mealini tüm insanlar için çevirdiğimizde Yakup Deniz'in yine mesnetsiz ve araştırma yapmadan salladığını belgeleyelim. Kur'an'da develerde olduğu gibi örneğin dağlar cibal olarak, cebel olarak isimlendirilirken bazı ayetlerde farklı anlam içermekle birlikte dağ anlamında revasiye kullanılmaktadır. Aslında Kur'an'da revasiye ağır baskılar demektir. Yine gemiler Kur'an'da fulke diye geçer. Ancak akıp giden gemi için cariyeti, sonra yüksek gemiler için cevaril denir. Kur'an'da atlar için de hayle denilirken safkan Arap atı için ciyadu ismi geçer. Yakup Deniz her zaman olduğu gibi hemen atlamış ama deve sözcüğünü Kur'an'da sorgulamamıştır. Kur'an'da deve ile ilgili ayetleri araştırırsanız Yakup Deniz'in bahsettiği bu Hac suresi 27. ayetteki deve karşınıza çıkmaz. Bu bile bir ipucudur. Kuranferisti.net ve meal.ihya.org'da deve sözü bulunan bu ayetin olmadığı görülecektir. Ve o zaman nedeni araştırılabilirdi. Bu sözü edilen ayetin Arapça okunuşu şöyledir. Ve ezzin fin nasi bil hacci ye'tüke ricalen ve ala kullu damirun yetine min kullu fecin amik. Görüleceği üzere burada damirin yorgun develer olarak çevrilmiş. Bu ilahiyatçılar Yakup Deniz gibi öküz altında buzağı arayanlar olacağını düşünüp ya hangimiz deve ile hacca gidiyoruz ki demeden üstüne üstlük madem ayet böyle hac edin diyorsa bizim bugünkü teknolojik ulaşım araçları ile gitmemiz sonucu haccımız kabul olur mu demeleri gerekmez miydi? En azından ayetin bu asırda bunu kastetmediğini anlayıp Arapçasını yeniden gözden geçirmeleri gerekirdi ya da bu ayetin Hz. İbrahim peygamberin kavmi için geçerli olduğu özellikle belirtilmeliydi. Ama meallere baktığınızda kimileri devede kalmış, kimileri hızlı ve çevik çeşitli binekler olarak zamanımızı da dikkate alarak çevirmişlerdir. Şimdi Yakup Deniz'in bu çarpıtma hevesini de kursağında bırakmak üzere Kur'an'da içinde deve geçen ayetleri inceleyelim. En'am suresi 144. ayette deveden iki için minel iblis neyni diye söz eder. Gâşiye suresi 17. ayette o deve ibili olarak geçer. Araf suresi 40. ayette deve için cemelu denir. Aslında Camel sigara paketinde görüldüğü üzere deve İngilizceye Cemelu'dan geçip Camel olmuştur. Araf suresi 73 ve 77'de, Hud suresi 64'te, İsra suresi 59'da, Yusuf suresi 72'de, Şuara suresi 155'te, Kamer suresi 27'de ve Şems suresi 13. ayette dişi deve Nakate, Allah'ın dişi devesi olarak da Nakatullahi geçer. Tekvir suresi 4. ayette gebe develer için işaret denir. Mürselat suresi 33. ayette erkek deve sürüleri için cimaletun denir. Yusuf suresi 65 ve 72'de deve yükü için beirin denir. Hac suresi 36. ayette iri cüsseli develer için budne denir. Söz konusu Hac suresi 27. ayette ise bunlardan çok farklı olarak yorgun deve olarak çevrilen damirin kelimesinin aslında deveden başka bir anlamı olduğu anlaşılmaktadır. Haşr suresi 24. ayette ise binek olarak kullanılan develer için rikabin sözü kullanılır.
Diğer bir ayette rakubuhum, onların binekleridir manasındadır. Rukbanen de binmiş olarak manasındadır. Görüleceği üzere Kur'an onun bunun böyle rahatlıkla eleştirebileceği kadar basit değildir. Çok zengin bir dildir. Kelimelerin çok anlamı vardır. Araplarda edebiyat ve belagat zirvedeyken Kur'an inmiş ve müşrikler Kur'an ayetlerini duyunca çok şaşırmışlar ve en ufak bir gramer vesaire hatasından söz bile etmemişler ve adeta büyülenmişlerdir. Atalarının dininden vazgeçmek istemeyen müşrikler onun için Peygamberimize sihirbaz bile dediler. 27. ayette yaya veya deve ile denmek istemediğinden ricalen ve ala kullu damirin deniyor. Bu ayette min kullu feccin amık, bütün uzak yollardan demektir. Ala kullu damirin bütün yorgun develer üzerinde olmayacağına burada kastedilen her türlü bütün taşıt veya bineklere binerek demek istenmiştir. Örneğin Bakara suresi 239. ayette eğer bir tehlikeden korkarsanız namazı yaya olarak veya binek üzerinde kılın denir. Ayette ricalen ev rukbana, yani yaya veya binek üzerinde demiştir. Aynı zamanda ve değil veya anlamında ev denmiştir. Ne Kur'an'da ne de hadislerde haccın binek olarak deve ile yapılması şart koşulmamıştır. Nahl suresi 8. ayette literkebuha, binmeniz için de Allah bu ayette at, katır ve merkepler gibi binek hayvanları sıralamaktadır. Sevgili Peygamberimiz hacca binek olarak deve ile gidilmesinin şart olmadığını hadiste şöyle buyurmuştur. Hac etmek isteyen kimse acele etsin. Olur ki hastalanır veya binek hayvanı kaybolur ya da hacca gitmesini engelleyen bir ihtiyaç ortaya çıkar. Hac suresi 27. ayet ve ezzin fin nasi bil hacci ye'tuke ricalen ve ala kullu damirin yetine min kullu fecin amık. Bu ayette develer olsaydı yukarıdaki deve isim ve sıfatları geçerdi veya daha anlamlı olarak rikabin olurdu. Çünkü rikabin binek olan develer demektir. Şimdi gelelim Yakup Deniz'in aklı sıra Kur'an evrensel ise deve ile hacca gitmek bugün mümkün olmadığına göre ve Kur'an gelişen teknolojiden uzak olduğu anlaşıldığına göre evrensel değil, belli kavme gelmiş lokal bir kitaptır demek istiyor. O halde Enfal suresi 60. ayette o günkü savaşlar için düşmana karşı beslenen atları hazırlayın denmesini neden eleştirmiyoruz? Bugün düşmana karşı at mı kaldı diyor muyuz?
Bu nasıl çağ dışı bir anlayış? O ayette düşman için hazırlanın demesi gerekirdi mi diyoruz. Evrensel bir kitap olan Kur'an'da denizlerin dibinde karanlıktan el üstü elin görülemeyeceğini bildirecek, bu kadar kozmoloji, astroloji, uzaya çıkılma, göğsün yükseklere çıkınca daralacağını bilimsel olarak bugün kanıtlandığı gibi bildirecek, Süleyman Peygamber'e rüzgar boyun eğdirilip yüzlerce kilometre uzaklara birkaç saatte seyahat edecek, denizde dağ gibi büyük gemilerden bahsedecek, Allah'ın bu bineklerden başka daha nice binekler yaratacağını bildirecek, keza evrenin genişlemesinden tahtın ışınlanmasına ve atmosfer tabakalarından geçilerek uzaya çıkılabileceğini bildirecek. Kur'an, motorlu taşıtların karada ve havada asırlar sonra devreye gireceğini bilmiyor. O günkü teknolojiden uzak insanların hemen de kavrayabileceği bu bildirimi düşünemedi mi diyeceğiz. Kaldı ki Peygamberimiz bugün kutuplarda olduğu gibi 6 ay gece, 6 ay gündüz olan yerlerin olduğunu bildirecek. Cehennemde mutlak soğuk olan zemherir soğuğundan bahsedecek. Ama yine Yakup Deniz'in takıldığı gibi gelip devede takılacak. Arkadaşlar, Yakup Deniz eğer dürüst bir insan olsa benim bu saydıklarım ayet ve hadisleri sayar, ondan sonra bu ne yaman çelişki değil mi derdi. Ama o her zaman olduğu gibi Kur'an'ın bu bilimsel ve doğal gerçekleri saklayıp işine gelenleri öne çıkararak dinimizi bilmeyen, dini araştıran gençleri de maalesef kandırmaya devam etmektedir. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.